Merhabalar arkadaşlar, ben Semiha Karayel, Çankaya Belediyesi Çankaya Evlerinde ahşap boyama eğitmeniyim. Bugün sizlerle porselen tabakların dönüşümünü göstereceğim. Kullanacağımız malzemeleri önce saymak istiyorum sizlere. Evde kullanmadığımız tabaklar vardır, herkesin evinde mutlaka vardır. Porselen tabak olabilir, cam tabak olabilir, plastik mika olabilir. Bir tabak istiyoruz. Sonra boyalarımız, akrilik boyalar kullanacağız. Beyaz boyamız, etrafını boyamak için lacivert boyamız ve kağıtlarımızı yapıştırmak için dekupaj tekniği uygulayacağımız için dekupaj tutkalımız. En sonunda da verniklemede kullanacağımız sır vernik. Yani porselen havasını veren, cam şeklinde gösteren sır vernik kullanacağız. Tabii ki fırçalarımız, makas, sünger, pat pat fırça diyorum ben buna. Sünger fırça, boyamada kullanacağımız malzemelerimiz bunlar. Bir de zımparamız var. İnce bir zımpara olacak, kalın olmayacak. Zımparamız. Dekupaj kağıtlarımız hazır kağıtta kullanabilirsiniz. Pirinç dekupaj. Bilgisayardan, internet yoluyla da Bleu Blanc dediğimiz tekniği uygulayacağımız için Bleu Blanc yazıp çıkartabilirsiniz. Çıktı olarak da alabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi boyamamıza başlayalım yavaş yavaş. Şimdi tabağımızı aldık elimize. Dediğim gibi evde kullanmadığımız tabaklar olabilir, plastik mika tabaklar olabilir, cam tabaklar olabilir. Tabak olmak zorunda değil. Vazo da olabilir, cam şişe de olabilir. Bakın şurada örneğini göstereyim. Cam da olabilir. Bleu Blanc her şeye yakışıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da bir cam vazoydu. Cam vazoyu boyayıp üzerine mavili blue desenleri yapıştırdık. Bu şekilde tekniğimize başlayalım bakalım. Önce zemini beyaza boyamakla başlayacağız. Beyaz boyamızı tabağımıza sıkacağız. Akrilik boyalar bunlar. Akrilik boyaların da çeşitleri var biliyorsunuz. Multi olanları tercih ediyorum. Multi surface. Çünkü multilerin özelliği hem cam, hem plastik, mika, galvaniz, her şeyin üzerinde rahatlıkla tutunabilme özelliği var bu multi boyaların. Akrilik multi boyalar olsun, olur mu? Kullanacağımız boya. Sünger fırçamızı aldık. Neden sünger fırça? Kaygan bir zemin olduğu için yüzey fırçayla boyamaya kalkarsak fırça boyayı alır götürür. Yani tutuculuk sağlamaz. O yüzden süngerle pat pat şeklinde boyayacağız. Boyamı alıyorum. Bir yerde, ayrı bir yerde pat pat şeklinde vuruyorum. İyice süngerime yedirdim boyamı. Başlıyorum bir kenardan boyamaya.
Dediğim gibi sürekli pat pat yaparak boyayacağız. İlk etapta böyle süngerin verdiği bir ve boyanın verdiği pütürler olabilir. Endişelenmeyin. Çünkü zamanla geriye dönüp dönüp boyayacağınız zaman o fazlalığını almış olacaksınız boyadaki. Yani süngerdeki fazla boyayı yedirdiğiniz zaman o pütürler, kabarcıklar yok oluyor. Bu şekilde her tarafını boyayacağız. Bu birinci kat. Kuruduktan sonra ikinci katını boyayacağız. İlk katını boyadık pat pat şeklinde. Şimdi fön makinemizde çabuk kuruması için fön makinesi kullanarak kurutacağız. İlk katını boyadık, kuruttuk. Şimdi ikinci katına başlamadan önce hafif bir zımpara yapacağız. İnce zımpara olacak. Sert, iri dişli zımpara olmayacak. Yoksa boyamızı kazır alır. O yüzden hafif hafif içten dışa doğru zımpara yapıyorum. Ki o pütürleri yok etmek için. Boya pütürlerini ya da fırça izleri diyelim. Onları yok etmek için hafif zımparamı yaptım. Her tarafına. Tekrar ikinci katına başlıyoruz. Yine aynı şekilde. Boyamdan azaldım. Ayrı bir yerde yediriyorum süngerime. Tekrar vura vura pat pat şeklinde boyamama devam ediyorum. Yine fön makinesiyle kuruttuktan sonra tekrar bir zımpara daha yapacağım. Bu sefer desenlemeye geçeceğiz. İkinci katı da boyadık, kuruttuk. Zımparamızı da yaptık. Yine hafif hafif içten dışa doğru. İsterseniz dışını da boyayabilirsiniz ama ben gerek görmedim. İsterseniz dışını da boyayabilirsiniz dediğim gibi yani. Şimdi desenlemeye geçeceğiz. Desenler internet yoluyla da bulabilirsiniz. Bleu Blanc yazdığınız zaman, Bleu Blanc desenler deyince bu tür desenler çıkıyor. Ben kestim, hazırladım sizin için. Yuvarlak tabak için yuvarlak desen tercih ettim. Ama siz tabii şu şekilde serpme desenler de uygulayabilirsiniz. İstediğiniz desenleri uygulamakta serbestsiniz. Bu şekilde bunlardan da uygulayabilirsiniz. Ama ben takım olsun diye yuvarlak desen tercih ettim. Şimdi desenim 80 gramlık kağıda Kırtasiyelerden çıkartabiliyorsunuz. Baskı yapan yerlerden de çıkartabiliyorsunuz. 80 gram olması durumu neden? İnce olmasını tercih ediyoruz. Çünkü kağıdın bir kalınlığı var. 80 gram olmasına rağmen ben yine de arkasını zımpara yapacağım. Kağıdın arkasını zımpara yapacağım. Yani zımparayla incelteceğim kağıdımı. Yine ortadan dışa doğru kağıdımı inceltiyorum. Ki o kağıdın kalınlığı belli olmasın diye. İyice inceltiyorum. Mümkün olduğunca zımparanızı fazla yaparsanız çok daha güzel, estetik bir yapıya sahip bir kağıt elde etmiş oluruz. Ortadan dışa doğru iyice kağıdımı zımparaladım. Birazcık daha inceltmiş oldum. Şimdi bunu yapıştıracağız tabağımıza. Yapıştırmada kullandığımız malzeme dekupaj tutkalı. Ahşap boyama yapan arkadaşlarımız bilir. Dekupaj tutkalı çokça kullanılır ahşapta. Dekupaj tekniğinde. Mutlaka çalkalıyoruz boyalarımızı, tutkallarımızı kullanmadan önce mutlaka çalkalayalım. Sonra tabağa boşaltacağım. İpek uçlu fırça tercih ediyoruz biz ahşap boyamada. Boyama yaparken, tutkal sürerken böyle yumuşak ipek uçlu fırçalar tercih ediyoruz. Fırça çeşitlerinden ara ara yine size de bahsedeceğim. Bir sürü çeşidi var ahşap boyamada. İpek uçlu fırçalar, kıl uçlu fırçalar, çeşitleri var. Bunu zamanla diğer bölümlerde de anlatacağım size. Bugün ipek uçluyla tutkalımızı süreceğiz. Fırçama yükledim ben tutkalımı. Tutkaldan sakınmayalım. Bolca kağıdın altına tabağımıza süreceğiz ki sonuçta kağıt yapıştıracağız. O yüzden tutkalın bol olması gerekiyor. Sürdüm. Desenimi ayarlıyorum ortalayarak. Birazcık daha şu kenara tutkal istiyor. Ben tabağımın her yerine süreceğim tutkalı. İşim garanti olsun.
Her yeri tutkalladım. Düzeltiyorum. Ortalı bir halde yerleştirip kağıdımı ortaya bastırdım. Hemen yapıştırmıyorum. Havası kalmasın diye kağıdın altında bez kullanıyorum. Penye, yumuşak bezler kullanıyorum. Eski evdeki penye bezler. İçten dışa doğru yapıştırma işimi bitiriyorum. Orta deseni yapıştırmış olacağız şimdi. Bir de buna kenar suyunu yapıştıralım. Su diyorum ben buna, kenar süsü. Ortadan dışa doğru havasını ala ala. Altta hava kabarcığı kalmaması gerekiyor. O yüzden tabağı çevire çevire. Sonra bezimin şeklini değiştiriyorum. Tutkallı olabilir. Değiştirdim ve pat pat yapıyorum. Bastıra bastıra kağıdımı iyice yerleştiriyorum tabağıma. Kağıtta ufak tefek buruşmalar olabilir. Hiç sıkıntı değil. Elinizle bastırdığınız zaman oturuyor yerine. İyice yapıştığından emin olalım. Sonra tekrar üzerine dekupaj tutkalı uygulayacağım. Çünkü sonuçta bu uyguladığımız bir kağıt. O kağıdı sağlamlaştırmamız gerekiyor tutkalla. Hem de vernik yaptığımız zaman kağıdın matlaşmasını önlemiş oluyoruz böylelikle. Vernik, her ne vernik olursa olsun, ne çeşit vernik olursa olsun mutlaka kağıdın üzerine dekupaj tutkalı sürelim ki uyguladığımız vernik kağıdı matlaştırmasın. Yani ıslandığı zaman rengi değişmesin. Her yerine güzelce tutkalımı da sürdüm. Dediğim gibi eğer buruşmalar varsa ufak tefek, elime aldım tutkalımı, o buruşan yerleri eziyorum. Tutkalımı aldım, eziyorum. İyice yapıştığından emin olduktan sonra kenar süsünü yapıştıracağız. Kağıdın o buruşan noktalar varsa yok ediyorum. Yine tutkalla.
Evet. Desenimizi uyguladık. Üzerine dekupaj tutkalımızı da sürdük. Kenar bordürünü uygulayacağız şimdi. Bordürümüzün yapıştırmasını bitirdik. Şimdi tekrar yine üzerine dekupaj tutkalı uyguluyorum. Dekupaj tutkalını bol uyguluyorum çünkü silikonlu yapısı var tutkalımızın. Silikonlu bir yapısı var. Buruşuklar varsa, kırışmalar varsa oraları da doldurduğu için tutkalı bolca uyguluyorum. Tutkalla daha da sağlamlaştırıyorum kağıdımı. Öyle söyleyeyim. Tekrar fön makinesiyle kurutma işimizi yapacağız. Bu sefer kenar boyamaya geçeceğiz. Dekupaj tutkalımızı da uyguladık. Fön makinesiyle kurutma işlemimizi yaptık. Şimdi kenarlarını boyama işine geçeceğiz. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Boyalarımızı mutlaka kullanmıyorsak eğer suyun içerisine bırakalım, olur mu? Ya da hemen gidip yıkayalım. Ben suya bıraktım. Kenar boyama için lacivert tercih ettim. Desenime daha çok uyuyor. Siz tabii altın rengi de boyayabilirsiniz. Çok yakışıyor antik altın. Beyazla da devam edebilirsiniz. Ama ben laciverti tercih ettim. Mavi boyamı alıyorum. Parlament mavimi. Temiz bir tabak alacağım. Siyahla da bir tık koyulaştırmak istiyorum. Çünkü bu mavi biraz canlı bir mavi olacak. Az biraz, yani çok az siyah ekledim. Minik bir fırçayla karıştırıyorum. Siyahla mavimi lacivert elde ettim.
Yine süngerle devam edeceğim. Sünger fırçamla. Süngerimi aldım. Boyamı ayrı bir yerde iyice yediriyorum. Tabağımın kenarlarını boyamaya başlıyorum. Şimdi verniklemeyi göstereceğiz. Sır vernik uygulayacağım burada. Sır verniğin özelliğini anlatmak istiyorum size. Porselen tabakların bir sırrı vardır. O kadar parlak olan bir verniktir. Kristal sır vernik kullanacağız. Onun uygulanışını beraber yapalım. Kristal sır verniğin içerisinde iki tane ürün çıkıyor. Biri reçine, diğeri sertleştirici. İkisini aynı anda açıyorum kapaklarını. Plastik tabağı, cam tabağı da olabilir, kağıt bardak da olur. Aynı anda boşaltıyorum. Yalnız ikisini aynı anda boşalttıktan sonra güzelce karıştırma işlemi yapacağız. Boşalttığımız kabın cam olmasına dikkat edelim ya da kağıt, plastik olmasına dikkat edelim. Metalde olmuyor çünkü etkileşime giriyor, ısınmalar meydana geliyor. O yüzden ya kağıt bardak olabilir, cam olabilir. Karıştıracağımız çubuk da yine aynı şekilde ahşap olabilir. Metal olmamasına dikkat edelim, olur mu? İki ürünü de döktüm. Sertleştirici ve reçine. Karıştırıyorum. İyice birbirine homojen şekilde karışana kadar devam edeceğim karıştırma işlemine. Ne çok yavaş, ne çok hızlı. Arada bir böyle ortasına da denk getiriyorum. Bir bu yöne, bir de öbür tarafa. İyice karıştıralım ki donma esnasında problem yaşamayalım. Tam karışma sağlansın. Kristal sır verniğimizi 5-6 dakikadır karıştırıyoruz yaklaşık. İyice karışmasını sağladım.
Bu verniği uygulayacağımız fırçayı yalnız tekrar kullanamayacağız. Yani sürdüğünüz fırçayı çöpe atmanız gerekecek. Neden? Çünkü solvent bazlı olduğu için asla yıkanmıyor, çıkmıyor. O yüzden fırçanızı tekrar kullanamayacaksınız. O yüzden kötü bir fırça kullanırsanız çok çok iyi olur. Verniğime batırdım fırçamı. Uyguluyorum üzerine. Şöyle bir şart yok. Çok sürersem çok parlar, az sürersem az parlar diye bir olay yok. Her tarafına eşit bir kıvamda uyguluyoruz. Mutlaka plastik bir örtü serelim. Kurutma esnasında akmalar, damlamalar olursa o plastik örtüden ancak kalkıyor. Eğer altında bir kağıt olursa, bir gazete olursa kağıt yapışıyor, asla çıkmıyor. O yüzden kurutacağımız alana plastik örtü serelim. Kenarlarını da unutmayalım tabii verniklemeyi. Tekrar düzeltiyorum. Evet, gördünüz mü? Porselen kadar parlak oldu. Bu şekilde kurutmalarımı yapacağım. Ne kadar sürede kuruyor? Bir gece beklemesi gerekiyor. Bir gece tozsuz bir ortamda, temiz bir ortamda kurutma işlemimizi gerçekleştireceğiz. Tekrar şunu da yapmak istiyorum. Şundan da bahsetmek istiyorum. Kristal sır verniği uyguladığınız zaman hepsini bitirin, uygulayın, bitirin. Çünkü artanını saklayayım, ertesi gün başka bir şey vernikleyeyim olayı yok. Çünkü donar. O yüzden karışımı hazırladığınız an bunu bitirmek zorundasınız. Beklemeye gelmiyor, donuyor çünkü.
Arkadaşlar, vernik yapmadan önce ben arkasına böyle aparatlar taktım. Satılıyor. Hırdavatçılarda var. Sıcak silikonla uyguladım, yapıştırdım. Ama siz şeyde uygulayabilirsiniz. Hazır satılan aparatlar oluyor. Duvara tabak asma aparatları satılıyor. İnternette de var. Hobi marketlerde falan da var. Yani o şekilde de duvara takabilirsiniz bunları. Duvar tabakları aslında. Yani bütün bir duvarınızı Bleu Blanc'la kaplayabilirsiniz. Çok şık oluyor. Şimdi verniğimi uygulayacağım. Bütün tabaklarımın arkasında asma yerleri yaptım bu şekilde. Bugünlük bu kadardı. Tekrar başka bir dersimizde, diğer dersimizde farklı bir konuyla, farklı bir teknikle görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Çankaya Belediyesi YouTube kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayalım. Teşekkürler.